Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Devam ediyoruz. Yani ve iştikakuhu, onun iştikakı min elehe, elehe yani abede. Elaheten ve uluheten ve uluhiyeten yani masdarları. Bir mana abede yani. Yani ibadet etti. Ve minhu bu manadandır. Teellehe yani teabbede. İbadet etti. Ve efendim şöyle bir insivaya çekildi. Teabbede ve enkata'a ilallah yani. Demek ki yani kendini her şeyden efendim sıyırdı, kalbini, ondan sonra Cenab-ı Hakk'a efendim bağlandı. Ve ste'lehe efendim yani ista'bede ittehazehu abden yani. Yani onu abd olarak ittihaz etti. Yani o manada. Ve kile min elihe denilmiştir ki min elihe demek ki yani feriha elihe iza tahayyere tahayyür muhayyer kaldığı zaman elihe yani tahayyer. Liennel ukule çünkü akıllar tahayyere fi marifetihi Allah Celle Celaluhu'nun marifetinde tabi efendim hayret içinde kalmıştır efendim şaşmıştır. Evet, el aczu an zerkil idraki idrakun. Bu da bir nevi idraktır yani. Efendim Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu demiştir. El aczu an zerkil idraki idrakun. Yani bir insan efendim onu idrak etmekten acizim derse de o da bir nevi idrak demektir yani. Evet. Fi marifetihi tabi bilinmez Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu'yu biz sıfatlarıyla bileceğiz. Evet. Ev min elihtu ila fulanin ey sekentu ileyhi o manada yani o falancaya efendim sükunet ettim yani huzur buldum yani. Liennel kulube çünkü kalpler tatmainnu bi zikrihi onun zikriyle itminana kavuşur, huzura kavuşur. Ala bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin. Ancak Allah'ın zikriyle orada ala bi zikrillahi tatmainnul kulub. Orada yine efendim hasır vardır. Dikkat edin. Allah'ın efendim zikriyle ancak kalpler mutmain olur, itminana kavuşur, huzura kavuşur.
Vel ervaha ruhlar. Demek ki kalpten de kalpten ruh manasında vel ervaha teskunu ila marifetihi, onun marifetine sükunet bulur. Bu mesela ervah demek ki kalplere nazırdır. Ona bakar. Teskunu ve sükunet bulur. Efendim, o da mesela tatmeinnuye bak ila marifetihi, onun marifetine, yani efendim onun kudretini, azametini efendim, idrak ettikçe efendim sükunet ruhlar huzura kavuşur yani. İşte burada marifet demek ki o da Allah'ın zikrine efendim yani nazırdır, ona bakar. Ervah kalplere efendim sükunet demek ki liyennel kulube tatmainnu bi zikrihi, marifet de demek ki zikre nazırdır diyor. Efendim, yani haşiyesi. Efendim, ev min elihe izâ efendim fezi'a, yani iltece min emrin, yani li ecli emrin orada. Lam demek min emrin, yani li ecli emrin, bu illet efendim. Yani bir emir ki nezele aleyhi, yani bir mesela efendim, durum ona efendim, isabet etmiştir. Ondan dolayı efendim Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor ya, o manadan geliyor diyor. Ve âlehehu gayruhu, gayrisi onu, başkası onu efendim ecarehu, yani muhafaza etti, o manadan demek. İzil aizu efendim iltica eden yefza'u ileyhi, efendim ona efendim aiz, yani efendim bir şeyden efendim, iaze etmek, efendim aiz yefza'u ileyhi, ona efendim iltica eder. Efendim, ona iltica eder efendim. Yani efendim, biz mesela efendim Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz. Ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a iltica ediyoruz. Sığınıyoruz yani. Aha, sığınıyoruz ona. Efendim.
Ve huve yuciluhu. O da onu mesela muhafaza eder. Efendim, hakikaten ki Allah'a Celle Celaluhu efendim iltica eden o onu yani muhafaza eder hakikatendir. Ya bizamihi, eğer mesela kendi putlarına yani iltica ederse onun zamına göre efendim batıl mesela efendim anlayışına göre efendim onu muhafaza eder. O da efendim batıl yani ilahlar yani. Hakiki ilah efendim hakikaten yani onu muhafaza eder. Diğeri de onun zamına göre. Onun batıl mesela zannına göre efendim. Ev min elihel fasilu, ya bundandır yani. Elihel fasilu efendim, deve yavrusu elihel fasilu. Yani ne demek? İza evla'a bi ümmihi. Kendi mesela anasına yapıştığı zaman, efendim, müştak olduğu zaman efendim, ve ondan ayrılmadığı zaman elihel fasilu deniliyor. İzil ibadu, çünkü kullar efendim yula'une bittezarru'i ileyhi fi'ş-şedaidi. Evet. Yani demek ki Allah'a tazarru yani boyun eğerek, efendim, yalvararak efendim ona efendim iltica ederler. Efendim yula'une bittezarru'i ileyhi fi'ş-şedaidi, efendim şedaitte. Yani efendim zorlu şeylerde, yani musibetlerde, meşakkatli şeylerde Allah'a Celle Celaluhu yalvararak ona iltica ederler. Yelteciune. Şimdi biz yula'u okuduk. Evla'a yuli'u. Ama yula'u. Neden acaba? Bakın mesela bizzat Kunevi ne diyor? İzil ibadu yula'une bi fethil lami diyor. Yani ey yuc'alune vali'ine müştakine ila lütfihi vel incai amma yehafun vel i'tai lima yercun yani. Demek ki kullar öyle mesela kılınıyor. Ne kılınıyor? Efendim müştakin. Lütfuna müştak kılınıyor. Efendim korktuklarından efendim kurtarmasına efendim müştak oluyorlar. Efendim ve Umut ettikleri şeyleri mesela vermeye müştak oluyorlar. Efendim, işte burada efendim biz mesela yula'une demek ki efendim bak Kunevi'nin ibaresidir. Efendim yuli'une dersek yelteci'une ileyhi. Fakat biz mesela zannettik ki yuli'une evla'a yuli'u. Efendim, fakat yula'uneymiş. Efendim, yula'une efendim, yani eyyuc'alune vali'ine müştakine ila lütfihi vel incai amma yehafun vel i'tai lima yercun. Demek ki ilah o zaman mütederra'u ileyhidir yani. Mütederra'u ileyhi. Kendisine yalvarılan demek oluyor yani. Efendim, yalvarılan efendim. O manadadır. Evet. Uli'a bihi yani uriye bi kezai uli'a bihi min haythu la yahmiluhu aleyhi hamilun. Yani demek ki müştak oluyor. Efendim ona efendim onun lütfuna efendim müştak oluyor. Herhangi bir mesela kimsenin şeysi yani teşviki olmaksızın yani. Evet, mütezerra'u ileyhidir. Efendim, boyun eğerler Allah'a, ondan sonra ona yalvarırlar. Onun için kendisine efendim yalvarılandır, efendim yakarılandır, efendim ev min veyahut da efendim ev min evet velihe veliheden yoksa yani ya da velihedendir. İza tahayyere yani tahayyür ettiği zaman, şaştığı zaman ve tehabbete akluhu, aklı karıştığı zaman. Ve kâne asluhu demek ki ilah vilahdır. Fekulibetil vavu hemzeten. Yani vav hemzeye kalbolunuyor. Neden acaba? Liistiskalil kesreti aleyha. Çünkü kesre ona ağır geliyor. İstiskalet demmeti yani misle istiskalet demmeti yani istiskalet demmeti fi vucuhun. Vucuh mesela nasıl ki zamme ona efendim ağır geldiği zaman o vav hemzeye efendim kalp olunuyor. Vucuh, ücuh mesela. Fakile denildi ilahın. Yani demek ki efendim vilahtır ama ilah denilmiştir. Ke i'ain ve işahin. İ'a, vi'a demektir.
Vi'a kap demektir. İşah da gerdanlık demektir yani. Vişah demek ki yani efendim kadınlar kendi göğüslerine demek ki takıyorlar efendim, o da gerdanlık demektir. Ve yerudduhu, bunu reddediyor. El cem'u cem'a ala alihetin, yani cem'i alihe geliyor. Dune evlihe. Eğer bila olsaydı evlihe olurdu. Öyleyse bu görüş doğru değildir. Ve kile asluhu lahun mesderu laha yelihu leyhan ve lahen yani. Demek ki onun masdarıdır. Ne demek laha? Efendim yelihu yani iza ihtecebe, efendim muhteceb olduğu zaman, yani gizlendiği zaman, vartefa'a yükseldiği zaman. Neden acaba ondan olur? لِأَنَّهُ çünkü Subhanahu Allah Teala efendim Subhanahu ve Teala mahcubun an idrakil ebsari. Gözlerin efendim idrakından mahcuptur. Yani mahfidir, gizlidir yani. Ve murtefi'un an kulli şeyin mimma la yeliku bihi. Ve aynı zamanda yücedir an kulli şeyin, her şey ki mimma, o şeylerden ki la yeliku bihi. Ona layık olmayan her şeyden yücedir.